Güncellemeye bakıyoruz. Ee, biliyorsunuz ki güncelleme geç kaldı. O yüzden ben de e, P K X D ile alakalı videolar atmıyordum. Bunun yüzünden. E, çünkü e, ilk önceki e, yılbaşı güncellemesinde çok fazla bildiğimiz her şey vardı zaten. Gerekmediğini düşündüm. Bu yüzden e, bir tane video atmamıştım. Evet, yine güncelleme geldi. Şimdi güncellemeye bakacağız hep birlikte. Şimdi güncelleme. Evet, neler yeniliklere bakalım. O, e, Oasis iki bin yirmi altı P K X D Oasis güncellemesi geldi. Birçok yenilik getiriyor. Getiriyor. Canavar laboratuvarında mumya, Sphinx'ten yeni bilmeceler, cin lambası ve bir serap mı? Yoksa bir mi, yoksa bir mi görüyorum? O ses evrene girmesi için kıyafetler. Kıyafetlerimiz bunlar arkadaşlar. Ben üstünü tek beğendim. Siz de şey yapar, yaparsınız belki. Oasis yeni arkadaşlar. Ben yani çok fazla beğenmedim diyebilirim. Çünkü yok, güzel bir şey yok burada. İnşallah daha güzel bir tane şey gelir. Ev hayvanı gelir. Çünkü bu ev hayvanları o kadar güzel değil. Size söyleyeyim. Şu şey güzel duruyor. Fil. Bir de şey. Şu ikisi. Şu. Bakın arkadaşlar şu. Bir de şu. Başka da güzel durmuyor yani. Şimdi o zaman güncellemeye bakalım. Güncellememizde hmm, bunları göstermiştim. Yeni güncellememizde ben aldım. Size bir tane çıkartma veriyorlar yani e, konuşma balonu için şu şekilde bakın. Bir dakika. Ses gelmesin ya. Sesinin gelince ses şey yapamıyorsunuz. Müziği kapatalım. Şimdi ses sabitleyelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi burada yenilikler var mı diye bakalım. Ve sonra e, takas yerine gidelim. Takasta şey yapalım. E, yeni gelen ev hayvanlarını almaya çalışalım. Ses biraz kötü çünkü hastayım arkadaşlar. Okula da gitmedim bugün.
Şöyle bir bakalım. Buraya şeyler gelmiş arkadaşlar, bakın. Tavşanın nerede olduğunu düşünüyorsanız tavşan oturuyor bu arada. Baya baya oturuyor yani. Evet, sadece bu yenilik var. Az önce gösterdiğim yer yenilik var orada. Bir de böyle bir şey var benim yani hiç hoşuma gitmedi yani. Yani çok önemsiz bir şey yani. Böyle bak, böyle geliyor, bunu alıyorsun. Bir şey sadece bunlar çıkıyor arkadaşlar. Çok boş bir şey. Hadi bari içine şey koysaydın. Aa bak. Ben de bunu arıyorum ben sabahtan beri. Ben şimdiden senin geri döndüğünü hissediyorum. Beni bulmaya devam et. Ve havai fişeklerinden daha çok parlayacağım. Günün ödülü burada. Şimdi git ve dinlen. Kahraman yarın daha fazla dahi avı var. Aa, arkadaşlar ben bir şey unutmuşum. Günlük sayımı almayı unutmuşum. Burada alıyorum dedim. Unutmuşum. Sizlerle birlikte şey yapalım. Şark döndürelim. Bakalım ne çıkacak sizlerle birlikte. Sizinle birlikte şey çıktı arkadaşlar. Altın çıktı. Şuradan görevleri de alalım. Neyse takas yerine gidelim arkadaşlar. Çünkü bakın yenilik yok yani. Başka yenilik olduğunu göstermiyor. Bir de şurada bir tane balon var. Burada ne iş var bilmiyorum, anlamadım. Bakalım buna. Sadece böyle arkadaşlar, başka bir şey yok. Keşke yani böyle admin biraz değişik şeyler getirseydin. Neyse arkadaşlar, ben sizin için burayı durdurayım. Ay. Evet arkadaşlar, takas yerine geldik. Şimdi yine ev hayvanı arayalım. Bakalım kim yine ev hayvanı almış. Arkadaşlar bugünlerde e, şey olmuş. Şöyle bir takas e, yani şey var. Ça- pet çalma şeyi var. Ben yapmıyorum tabii ki de. <clears throat> Bir tane ev hayvanının üstüne yazıyorlar. Hediye at, e, reddet. Öyle bir şey yani. Sonra oradan şey kazanıyorlar. Neydi onlar? Oradan hediye kazanıyorlar ve hediye hediye verildikten sonra kaçıyorlar arkadaşlar.
Böyle yani, yani neden böyle bir şey yapmak istiyorsunuz ya? Petiniz yok, anladık. Bakın heh. Bu da ayıcık at al diyor. Şurada bakın. Yani neden böyle bir şey yapıyorsun? Sonradan vermeyecek mesela. Şimdi deneyip gösterecektim daha ayıcığım yok yanında. Var ama vermek istemiyorum. En sevdiğim ayıcık çünkü. Şimdi neyse bakalım. Heh, bakın şu kiraya atalım bir. Yeni gelen ev hayvanlarını almaya çalışıyoruz çünkü. Yeni gelen ev hayvanlarını ne verebiliriz? Birkaç ayıcık istiyormuş ama ben vermem arkadaşlar. O kadar da değil çünkü ayıcığa verilmez onlar. Joker sağlıklı hoş kartalında ne diyecekler bakalım. Selam. Evet, altın akrep alacağız arkadaşlar şimdi. Bakalım alabilecek miyiz, almayacak mıyız? Bu arada Joker sağlıklı çok şey ya, biliyor musunuz? Daha fazla boncuk diyelim. Bakın, böyle kişilerden çok nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum. Yani petleriyle hava atmaya çalışıyor şu an. Yani bunu diyorum. Tabletim neden bu kadar donuyor ya? Baba. Bunun için diyorum. Bakın. <coughs> Pardon arkadaşlar. <laughs> Neyse, burada çok fazla kişi benimle takas yapmak istemiyor arkadaşlar. Şunu bir atalım.
İki tane şey vereceğim arkadaşlar. İki tane kalp kaplan vereceğim. Bakalım ne diyecek. Normalde üç tane var. Bir tanesini arkadaşıma verdim. Bir tane de do e, neydi onun adı ya? Dostum Power da vereceğim. Böyle. Almak ister misin diyelim. Bu arada arkadaşlar benim tilki kitim şey oldu. Tilki kitimi çaldılar. O yüzden tilki kiti yok yanımda. Daha fazla da koyabilirim istiyorsa. Oh. İstemiyorum. Buna gidelim. Oha, kızın pamsı var. Şu anda şu ee, Tuana'ya atalım. Burada arkadaşlar bir şey daha göstereceğim.